Kremlin açıklama yapıyor. Daha sonra da aynı açıklamanın bir benzerini Azerbaycan Dışişleri'nden duyuyoruz. Her iki açıklamada da Türkiye'nin de sahada Rusya'ya eşlik edeceği haberlerini alıyoruz. Azerbaycanlı kardeşlerimizden aldığımız geri bildirim ve görüşler doğrultusunda da doğru olanın bu olduğu kanaatindeyiz. Zira Türkiye sahada olmazsa Karabağ Rusya'nın eline kalmış olacak. Yani Ermenistan'ın müttefikinde. Türkiye'nin Karabağ'daki varlığı hem Azerbaycan'a büyük bir moral ve destek hem de düşmana büyük bir gözdağı olacaktır. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Türkiye ile Karabağ konusunda Azerbaycan topraklarında yer alacak gözlem merkezi üstünden işbirliği yapacaklarını söyledi. Öte yandan Azerbaycan Dışişleri Sözcüsü Leyla Abdullayeva, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan giderse de anlaşma değişmez. Anlaşmaya göre çekilme 20 gün içinde tamamlanacak. Türkiye ve Rusya bölgede barış gücü görevi yapacak, dedi. Abdullayeva, Ermenistan'la imzalanan anlaşmanın 5. maddesine değinerek, anlaşmaların uygulanmasına dair kontrolün sağlanması amacıyla kontrol merkezi oluşturulacak. Anlaşmada herhangi bir ülkenin adı geçmiyor. Bu kafalarda soru işaretine neden olabilir ancak bölgede hayata geçirilecek kontrol ve gözlem merkezinde Rusya ile birlikte Türkiye'de yer alacak. Türkiye'nin de ateşkes gözlem noktalarında olacağı kesin diye konuştu. Abdullayeva, Azerbaycan'ın her daim yanında olan Türkiye'ye teşekkür etti. Abdullayeva, Ermenistan'ın çekilmesine yönelik de açıklamalarda bulunarak, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan giderse de anlaşma değişmez. Anlaşmaya göre çekilme 20 gün içinde tamamlanacak, dedi. Fransa'daki Le Monde gazetesinin haberinde Moskova'nın himayesinde imzalanan ateşkes anlaşmasının Azerbaycan'ın zaferini doğruladığı belirtilirken, Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'da askeri kontrolü kaybettiğinin altı çizildi. Haberde ayrıca Şuşa'nın işgalden kurtarılmasının çatışmalarda önemli bir dönüm noktası olduğu vurgulanırken, Ermenistan'ın 44 gün süren savaş boyunca halkına savaş alanı hakkında yalan söylediği de ifade edildi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kafkasya'nın güneyinde etkisini artırdığı kaydedilen haberde, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in oyunun kurallarını belirlediği aktarıldı. Le Figaro gazetesinin haberinde ise Dağlık Karabağ konusunda Putin'in Erdoğan başta olmak üzere birçok telefon görüşmesi yaptığı hatırlatılırken, Moskova'daki Lomonosov Üniversitesi'nden Alexey Fenenko'nun yorumuna da yer verildi. Fenenko, Minsk grubunun bundan sonra nasıl var olmaya devam edeceğinin bilinmediğini ifade etti. Haberde ayrıca oyunun sonunda bitiş düdüğünü çalan her zaman Rusya'dır yorumu yapıldı. İsviçre'nin önde gelen gazetelerinden sayılan ve Fransızca basılan Le Temps, Azerbaycan'la Ermenistan arasında varılan anlaşmayı Türkiye ve Rusya yarının dünyasını şekillendiriyor başlığıyla duyurdu. Louis Lema imzasıyla yayımlanan makalede, Kafkasya'da elde edilen ateşkesin büyük kazananı Ankara ve Moskova'dır değerlendirmesine yer verildi.
ABD ve Avrupalıların bölgede prestij kaybettiğine atıfta bulunan yazıda, ABD Başkanı Donald Trump ve halefi Joe Biden Beyaz Saray için koltuk mücadelesi verirken Dağlık Karabağ'da silahların sustuğu kaydedildi. Makalede ayrıca Trump'ın Ermenistan'la Azerbaycan arasında ölümcül bir çatışmaya neden olan tırmanışı önlemek için hiçbir şey yapmadığını belirterek Türkiye ve Rusya günü kazandı. Yarının diplomatik manzarası Batı'nın aleyhinde şekillenmeye devam ediyor değerlendirmesinde bulundu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la Biden'ın bölgede şimdiden kaybedenler arasında yer aldığı vurgulanan yazıda, Türkiye ile Rusya arasında Suriye ve Libya başta olmak üzere pek çok alanda işbirliğinin sürdüğü ifade edildi. Ukrayna'daki Sevodnia sitesinin haberinde Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'daki işgalini bitiren anlaşmayla Azerbaycan'ın işgal altındaki çoğu toprağını özgürleştirdiği belirtilirken, Azerbaycan'ın zaferinde Türk savunma sanayi ürünlerinin rolüne vurgu yapıldı. Haberde ayrıca Türkiye'nin bölgesel lider konumunu daha da güçlendirdiğinin altı çizildi. Den Kiev haberinde ise Türkiye ile Azerbaycan ilişkilerinin Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra özellikle askeri alanda geliştiği kaydedilirken, Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'daki operasyonlarında Türk yapımı İHA'larının önemli rol üstlendiği vurgulandı. TSN sitesinin haberinde de anlaşma Azerbaycan'ın zaferi olarak görülürken, Bakü'nün Dağlık Karabağ'da askeri başarı sağladığı ifade edildi. Öte yandan Fransa'nın eski Tel Aviv Büyükelçisi Gerard Araud da Dağlık Karabağ'daki son durumu ve Nahçıvan'la Azerbaycan arasında oluşturulacak koridoru gösteren bir haritayı retweet ederek bunun Türkiye'nin jeopolitik bir başarısı, Ermenistan'ın ise yenilgisi olduğunu ifade etti. Bu arada İngiliz medyasına çıkan haber ve analizlerde de Dağlık Karabağ'daki savaşın asıl kazananının Türkiye olduğu, Ankara'nın bölgedeki belirleyici rolünün sabit hale geldiği ve Batı'nın köşeye itildiği değerlendirmesi yapılmıştı. Kanal 7 Ankara temsilcisi Mehmet Acet yaşanan bu tarihi gelişmeleri köşesinde değerlendirdi. Mehmet Acet yazısında Paşinyan'ın pes etmesinin Erivan'da nasıl karşılandığına dair görüntüler de izledik dün. Bu durumu hazmedemeyen öfkeli gruplar hükümet binasını işgal ederek etrafa zarar verdiler. Demek ki bu durumu kabullenmeleri hiç de kolay olmayacak ifadelerini kullandı. Acet ayrıca Rusya'nın Dağlık Karabağ konusunda tam olarak Ermenistan'ın yanında yer almamasıyla Fransız yönetiminin şaşkına döndüğünü dile getirdi. Mehmet Acet'in Karabağ'dan gelen zafer haberleri başlıklı yazısı şu şekilde. 1998 yılının Ekim ayında genç bir muhabir olarak Azerbaycan'a o zaman için proje safhasında olan Bakü-Ceyhan Petrol Boru Hattı konulu bir dosya çalışması için gitmiştim. Benim gittiğim tarihte ülkenin yeraltı zenginlikleri henüz yer üstüne çıkarılamadığı için Bakü'nün şimdiki gıcır şehir görünümünden eser yoktu. Gözlerim çevirdiğim her yerde açık kahve rengine yakın Sovyetler döneminden kalma köhne binalarla karşılaşıyordu.
Azerbaycan'a gitmişken Ermenistan'ın işgal ettiği yerlerden kaçıp gelen insanların, yani mültecilerin, Azerbaycan Türklerinin tabiriyle kaçkınların olduğu yerlere de gidip onları da haber yapayım istedim. Gittim ve sefalet içinde yaşayan bu gözü yaşlı insanların çilesini haber yaptım. Geçenlerde eski defterleri karıştırırken 22 sene önce yazdığım o haberin metnini buldum. Hem gençlik yıllarımdaki kendi hatıralarım gözümde canlandığı için hem de o insanların o günkü çaresizlikleri aklıma geldiği için hüzünlendim. Kaçkınlarla ilgili yaptığım haberin son iki cümlesini buraya alayım. Demişiz ki, savaş mağduru mülteciler yani kaçkınlar şimdi ne durumda olduğunu bilmedikleri evlerine geri dönmek için 6. baharda beklemek zorundalar. Ama bahar gelmeden önce de çadır kentlerde geçecek zorlu bir kış bekliyor kaçkınları. Demek ki Minsk grubuna ümit bağlayarak 6. baharda bu işin çözülebileceğine dair bir umudu yansıtmışız o haberde. Halbuki biz o haberi yazdıktan sonra aradan 22 yıl daha geçmiş oldu ve kaçkınlar için ancak şimdi gerçek anlamda bir bahardan söz edebiliyoruz. Onlar adına evlerine dönme umudu doğduğu için çok sevindim. Şuşa düşerse Karabağ düşer deniyordu, öyle oldu. Pazartesi gününü salıya bağlayan gece Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Karabağ'daki yenilgiyi kabul eden ağlamaklı açıklamasıyla karşılaştık. Paşinyan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le ateşkes için ortak bir bildiri imzaladıklarını duyurarak bu bildirinin kendisi ve Ermenistan halkı için acı verici olduğunu söylüyordu. Bu anlaşma benim ve halkım için inanılmaz derecede acı sözleriyle. Ermenistan Başbakanı'nın ifadelerinden de anlaşılacağı üzere anlaşma Azerbaycan için net bir zafer anlamına geliyor. Gelinen noktadan dolayı hayli mutlu olduğu konuşma yaparken ki lisanı halinden anlaşılan İlham Aliyev, bu bildiri uzun süre devam eden işgali sonlandırıyor. Laçin ve Kelbecer bölgelerinin kan dökülmeden geri verileceğini gösteriyor, dedi. Ayrıca aynı anlaşmaya göre Azerbaycan ordusu bugüne kadar kurtardığı mevzilerde kalmaya devam edecek. Paşinyan'ın pes etmesinin Erivan'da nasıl karşılandığına dair görüntüler de izledik dün. Bu durumu hazmedemeyen öfkeli gruplar hükümet binasını işgal ederek etrafa zarar verdiler. Demek ki bu durumu kabullenmeleri hiç de kolay olmayacak. Ama zor oyunu bozuyor işte. Haksız yere bir ülkenin topraklarını işgal ettiğiniz zaman günü geldiğinde böylesine ağır faturalarla yüzleşmek durumunda kalabiliyorsunuz. Malum Karabağ'daki Azerbaycan ilerleyişini endişeyle izleyen bir ülke daha var. Fransa. Bu son anlaşmanın ardından Paris yönetimi adına yapılan açıklamanın içinde yine Türkiye'yi hedef alan cümleler yer aldı. Ankara'ya Karabağ'daki provokasyonlara son verme çağrısı yapıldı. Diğer yandan dün içinde yine Fransa'dan geçen bir haberi hayli dikkat çekici buldum.
Habere göre Fransa'nın eski Washington Büyükelçisi Gerard Araud anlaşmayı Türkiye'nin başarısı, İran'ın gerilemesi, Ermenistan'ın yenilgisi ve Rusya'nın tuhaf tutumu şeklinde yorumluyordu. Eylül sonunda Azerbaycan ordusu Karabağ'ı kurtarmak için operasyonlara başladığında en çok merak edilen sorulardan biri Rusya'nın bu işe nasıl bir tepki vereceği sorusuydu. Fransız elçi belli ki Rusların Ermenistan lehine bu işe bodozlama dalacağını düşünmenin hayal kırıklığını yaşıyor. Ama dediği gibi Rusların bu konudaki tutumlarında pek çok tuhaflıklar olduğu da ortada. Moskova bu son anlaşmada Türkiye'nin de net bir rolü olmasına rağmen Ankara'yı oluşacak yeni statükodan uzak tutma niyetiyle hareket ettiğine dair işaretler de var. Azerbaycan'ın sevincine ve zaferine ortak olurken bu konuda da dikkat elden bırakmamak lazım.